Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz fiilimsiler, eylemsiler konusu. Nedir fiilimsiler? Fiillere getirilen bir takım eklerle oluşturulan fiillerin isim, sıfat ve zarf şeklini yapan sözcüklere biz fiilimsi diyoruz. Fiilimsilerin özellikleri, fiilimsileri fiilin özelliklerini görmeden tam olarak anlamamız mümkün değil. Fiilimsilerin özelliklerine geçelim. Fiilden türer ama fiil değildir. Kip ve kişi eki almazlar. Fiilimsileri fiillerden ayıran en önemli özellik budur. Fiillerin aldığı kip, yani zaman ve dilek kiplerini, haber ve dilek kiplerini fiilimsiler almazlar. Aynı zamanda kişi eki de almazlar. Fiilimsi ekleri fiilden isim yapan yapım ekleridir aynı zamanda. Fiilimsiler olumsuzluk eki olan ma, me alıp olumsuz olabilirler. Fiilimsiler yarım yargı bildirirler. Yan cümlecikte yüklem olurlar. Yani asıl cümlede yüklem olmazlar, yan cümlecikte yüklem olabilirler sadece. Cümlede isim, sıfat ve zarf gibi görev yaparlar fiilimsiler. Zaten fiilimsilerin türlerine baktığımızda isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üçe ayrılır. Fiilimsilerin birincisi isim fiil, diğer adıyla mastar. Fiillere getirilen m, ma, ış, iş, mak, mek ekleriyle yapılır. Daha kolay akılda tutmak için mayışmak, ma, ış, mak şeklinde kodlarız. Bu ekler fiillere gelerek onları cümle içinde isim yapan eklerdir. Fiillere gelerek onları cümle içinde isim yapan eklere biz isim fiil ekleri diyoruz. İsim fiiller fiillerin isim gibi kullanılabilen şekilleridir. Onunla örneklerle bu söylediğimizi pekiştirelim. Onunla tanışmayı istiyorum. Şiir okuyuşuna herkes hayrandı. Balık tutmak yetenek işidir. Onunla tanışmayı istiyorum derken tanışmak bizim fiilimiz. Mema tanışmayı fiilden ne yapmış? İsim yapmış. O zaman bu isim fiil ekidir. Şiir okuyuşuna herkes hayrandı. Okumak fiil, okuyuş, uş bizim isim fiil ekimiz.
Yani tanışma, okuyuş sözcükleri fiilimsidir. Balık tutmak yetenek işidir. Tutmak fiil, mekmak isim fiil eki. Yani tutmak sözcüğü artık bir fiilimsi. İsim fiiller çekim eki alırlar. Fiil isim oldukları için artık isimlere getirilen çekim eklerini isim fiiller alabilirler. İsim fiil ekleri ile olumsuzluk ekleri birbirine karıştırılmamalıdır. Bunu alttaki iki örnek üzerinden görelim. Kalemi kırma demiştim. O kalemi kırma demiştim. Odunları kırma işini ben yaptım. O kalemi kırma demiştim derken kırmak fiildir. Mema, kırmamak işinden bahsediyor. Buradaki ma bizim olumsuzluk ekimiz. Ama odunları kırma işi derken buradaki ma olumsuzluk bildirmiyor. Kırmak fiilinden bir fiilimsi oluşturmuş bizim isim fiil ekimizdir. Olumsuzluk eki olan ma, me ya da mezmaz ile fiilimsi eki olan ma, me ve mezmazı karıştırmamalıyız. Cümle içinde kullanılışına bakmalıyız. Ancak böyle ayırt edebiliriz. Aynı zamanda bizim bir başka özelliğimiz, şurayı sildikten sonra söyleyeceğim. İsim fiil ekleri ile sözcüklere gelerek kalıplaşıp artık bir varlığın ismi haline gelmiş, kalıplaşmış adları birbirine karıştırmamalıyız. Örneğin bahçeyi kazmayı bırak, bahçedeki kazmayı bulamadım. Bunlardaki kazma sözcüklerinden bir tanesi kalıplaşmış ad, bir tanesi ise fiilimsi. Bahçeyi kazmayı bırak derken kazmak bizim fiilimiz. Mema bir işten bahsediyor. Kazma işinden bahsediyor. Kazma durumundan bahsediyor. O zaman bu mema isim fiil ekimiz.
Bahçedeki kazmayı bulamadım derken kazmak fiilinden buradaki mema ne yapmış? Bir isim yapmış. Fiilden isim yapım eki. Bu artık kazma sözcüğü kazma işini yapmamızı sağlayan, yapmamıza yarayan aletin adı olmuş. Yani kalıplaşmış ad.